Biz geçen gün parka gittik ya.
Evet.
O zaman eve geldik. İpek arabanın anahtarını verdi.
Evet.
Asansör aşağı indik ya.
Nasıl indi? Tamam.
O zaman ben düğmeye bastım açığıma.
Hı hı.
Bütün kapıyı açıldı.
Neyin kapısı? Asansörün kapısı mı?
Hayır.
Ha, neyin kapısı?
Arabanın.
Tamam, hepsi açıldı.
Biz Berk'in direksiyonun olduğu kapıyı açtık.
Tamam.
Önce Berkan bindi, sonra ben kapıyı çektik, kapattık.
Tamam.
Orada bir kilitleme düğmesi var ya.
Evet.
Ona bastım, bütün kapıya kilitlendi.
Hepsi. Bütün kapılar.
Hı? Araba giderken biri bagaja bir şey koymak isterse bagajda açamıyor. Bagajı kilitleniyor.
E nasıl koyacak? Ne yapıyoruz o zaman?
O zaman bir daha basıyor. Sonra biniyor yine.
Hı hı.
Önce açıyor insana, sonra insanın için kapatıyor.
Hı hı. Tamam. Peki,
Sonra araba biniyor.
peki direksiyonun yanında kollar var. Farklı farklı kollar. Onlar ne işe yarıyor?
Bir tanesini çevirince fare yanıyor.
Evet.
Diğerini de yukarı kaldırınca şunlar yanıyordu.
Evet.
Bakın.
Başka diğer kolu çekince ne oluyor?
Onu aşağı indirince
Yandaki. Hı hı.
yukarı çıkınca en yukarı şey çıkar, fış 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 fış.
Evet. Çok hızlı şekilde mi?
Arkadaki bakın, arka çok hızlı yağmur yağarsa arkadakini nasıl hızlattırıyorsun?
Kolu çeviriyorsun o zaman. Kolu çevirince oluyor.
Araba binince ben yine söyleyeyim.
Tamam.
Sen öğret. Ben geçen gün parka gittim ya Berkan'la.
Evet.
O zaman
Evet.
kepçeyi aldık mı o zaman? Almadık.
Almıştık.
O zaman
Hı hı.
biz yukarı çıktık.
Evet.
İpek bize arabanın anahtarını verdi. Asansörü aşağı indik.
Nasıl indik?
Aşağı indik.
Tamam.
Arabanın oraya geldik.
Geldik.
B'ye bastık ama.
Basement.
Bizim arabamızın olduğu kat B kısmında.
Tamam.
Sonra ben iki küçük yumaya düğme var ya.
Evet.
Ona bastım, bütün kapıyı açıldı. Arabayı açan siyah kumanda var ya.
Evet.
O siyah kumandanın bir tane ışık ampul düğmesi var ya.
Evet.
Ona basınca üstteki ışık kendi açıyor.
Bozulursa o düğme ona basıyor. Kornayı direksiyon ortasına vurunca korna çalıyor.
Öyle mi?
Hı hı. Gok gok.